Evet arkadaşlar, Balbiş TV'de yine sizlerle birlikteyiz. Bugün Zehra, Aras ve senin adın ne? Elif Zümra mı? Oo, Elif Zümra, Zehra ve Aras çok güzel oyunlar oynuyorlar arkadaşlar. Bakalım. Aa, bakar mısınız arkadaşlar, çocuklar neler yapmışlar? Kendilerine bir ev yapmışlar. Burası ev mi arkadaşlar? Evet, başka?
Ya baba yastır dedim.
Aa, pardon, o neydi yastık? Şurası şey mi? Evin bir parçası mı? Şöyle yapayım, koyayım arkadaşlar. Size yardımcı olayım. Oo, buralar çok güzel bir evmiş. Kale gibi olmuş ya. Dur ben size yardım edeyim. Şunu şöyle yapalım, daha güzel olur. Bakalım. Şöyle yapalım. Ha. Evet. Ay, evleri de çok güzel olmuş ya. Merhaba arkadaşlar. Oo, şurası yatak odası mı? Şurası.
Evet. Ya.
Orası ne? Aras orası.
Oturmayı.
Burası da oturma odası. Şu ne şu? Barbie'lerin oturma yeri mi orası? Bakabilir miyim şu Barbie'yi bir gösterin. Hayır, Barbie'nin bir tanesi düştü. Evet. Bakayım o ne? O ne? Getir bakayım. Bakalım köpüşüne, getir bakalım. Oo, çok güzel arkadaşlar. Bakar mısınız Zehra'nın? Oo, çok harikaymış Zehra. Bakayım. Oo, çok güzel. Aras, sen ne yapıyorsun babacığım? Babacığım sen ne yapıyorsun orada? Hı? Oo, ne kadar güzel oyuncakları var bunların ya. Oo, şu ne? Şu ne şu? Şu. Film o. Ne işe yarıyor? Ne işe yarıyor? Ne işe yarıyor? Bakayım. Getir bakayım ona bir bakalım. Zehra getir bakalım onu. Neymiş o bakalım. Evet arkadaşlar, şuna bakın.
Topları koyuyorum, fırlatıyor.
Aa, nasıl?
Ama şey top yok.
Topları mı yok?
Ama burada düğmeler var, basıyorum fırlıyor.
Çok güzelmiş. Babacığım. Babacığım. Sen ne yapıyorsun evin içinde? Ne o? Getir bakayım. Bakayım ona bir bakayım şu dolaba. Babacığım getir de bir göster. Oo, bakar mısınız arkadaşlar şu dolaba? Bakayım. Oo, çok güzelmiş babacığım. Çekmeceleri de mi var? Aa, çok harikaymış babacığım. Gerçekten çok güzelmiş. Evet arkadaşlar, şu anda.
Zehra bana bunu hediye etti.
Öyle mi Zehra? Aa, çok şıksın. Çok şık bir hareket Zehracığım. Zehra sen ne yapıyorsun?
Bebeğimi yerleştirdim.
Oo, bebek güzel bir yere yattı ama. Köpüşün karnına yattı. Evet. Köpüşün karnına yattı. Evet, şu anda çok güzel oyunlarımızı oynamaya devam ediyorlar. Ben de o zaman bir tane şu evin içine balon göndereyim. Hop.
Balon geldi evin içine. Hadi oynayın birbirinize. Orada oynayın bakalım. Nasıl oynuyorsunuz balonda göreyim. Wow. Çok harika. Hepiniz birbirinize atın. Aa, çok güzel bir balon oyunu oluyor. Arkadaşlar bakar mısınız? Oh, ne oluyor ya? Evet, balon oyunlarımız başladı arkadaşlar. Bakalım. Oo! Oo! Birbirinize. Düşüren yanıyor. Kimse düşürmesin. Sakın. Düşüren yanıyor bak. Düşürme Aras, düşürme. Hayır. <laughs> Arkadaşlar balonumuz nereye gitti? Evet, oy.
Oy.
Hadi Aras. Evet. Aras attı. Hayır. Elif Zümra dışarı gitti. Evet, dışarıya gitti arkadaşlar. Şimdi evet, balon oyunlarımız başladı. Yakaladık balonu. Bakar mısınız arkadaşlar şu balona? Kral Şakirli balon mu? Bir bakayım. Kim var? Fil Necati var ya bunun üstünde. Necati. Al bakalım Necati. Fil Necati. Kral Şakirli balonumuzla oyunlarımızı oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Oha, bir tane de ben vurdum. <laughs> Evet arkadaşlar.
Ya bozuldu. Bozuldu.
Evleri bozuldu. Oo arkadaşlar şu oyunlara bakar mısınız? Arkadaşlar evet, inanılmaz bir oyun oynuyorlar şu anda. Şimdi top Aras'ta. Ya. Oy. Ah. Evet arkadaşlar. Oyunlarımız devam ediyor. Bakalım. Hop. Hop. Sıra Aras'ta. Hayır. Evet arkadaşlar. Şu anda oyunlarımız devam ediyor. Balon oyunlarımız. Hop. Bravo. Fernando Muslera gibi kurtardı. Oy. Hayır. Oyunlarımız devam ediyor. Hop. Hop. Hayır. Bağırmadan. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.